Ben Özcan. Şimdi sizlere eşim Hayat ve babası Nihat Bey'in hayatını anlatacağım. Ve bu hikayeyi size Nihat Bey'in kaleminden günlüğüne dökmüş olduğu satırlarla aktaracağım.
Baba, çocukluğuma dair hatırladıklarım. Anlatınca üzüleceksin belki ama artık bütün gerçeği bilmem gerekiyor.
Tamam, anlatacağım. Anlatınca üzüleceksin. Gerçeği bilmeye hakkın var. Bak, Eylül geldi. Ağaçlar yapraklarını dökmeye hazırlanıyor. Şimdi sana adının neden hayat olduğunu anlatacağım.
Beni hiç sevmeyen bir müdüremiz vardı. on beş yaşıma kadar beni adam edemeyince kaçıp gideyim de yatak boşalsın diye elinden ne geliyorsa yaptı. Beni evlatlık edinmek isteyen Mümtaz adında birinin yanına götürdü. Yeni bir ailem olsun diye. Girdiğimiz yer köhne, pis ve ürkütücüydü. Fakat bir aile özlemim hepsinin önüne geçerek hayallerle girdi o yere. Müdüre çantam elimde umuda yolculuk olan serüvenimi sempatik ve babacan görünümlü bir adamın önünde son bulurdu. Çok nazik bir şekilde karşıladı. Bizi karşısına oturttu. Anlam veremediğim birkaç sohbetten sonra Mümtaz'ın evlatlığı olmuştum sanırım. Umutlarım, hayallerimle birlikte müdürenin arkasından tek başıma Mümtaz'a kalmıştım. Baba özlemini dindirir ümidiyle bana pis pis sırıtması hiç güven vermese de bana yapay babacanlığı yine de baba özleminin önüne geçemedi.
Nihat, çıkar üzerindekilerini. Aferin. Aferin koçum. Gel bakalım.
Bundan sonra seninle özel işler yapacağız. Bak. Bu sigarayı sana kolayca verebilirim. Bunu verdiğim gibi sana ev, para, güç, saygınlık, hepsini şu sigara gibi kolayca verebilirim. Al. Peki Nihat, sen benim için ne yaparsın?
Bundan sonra benim babam sensin. İste canımı bile veririm.
Söz vermemin üstünden yıllar geçti.
Sen çok güzel işler yapacaksın.
Mümtaz'ı babam gibi seviyordum. Tek istediğim onun gözüne girmekti. Akşam olunca emeğimin karşılığını göstermek için koşarak yanına gelir, çaldıklarımı gösterirdim. İyi bir hırsız gibi yetiştirdi beni. Aslında hiçbir şeyden endişe duymuyordum. Ta ki elime bir silah verene kadar. İşte o an tüm hayallerim, umutlarım ve baba sevgisi o silah gibi donuk ve soğuk masanın üstünde kaldı. Yüzleştiğim silah hayatın ne olduğunu sanki anlatır gibiydi bana. Oysa ben hayatı böyle hayal etmemiştim. Hayır. Hayır, ben katil olamazdım. Ben kimseyi yaralayamazdım. Ben sadece babamın gözüne girmek için ona küçük hediyeler getirirdim. Tek istediğim beni sevmesiydi. Ama o gün beni aslında hiç sevmediğini anlamıştım. Bir karar vermiştim. Artık ondan kurtulacaktım. Etrafa bakınırken bir turist kadın çarptı gözüme. Elindeki fotoğraf makinesinin ilk defa bir işe yarayacağını bilseydi, kendi elleriyle verildi bana diye düşündüm. Ve etrafın tadını çıkarırken ben de o makineyi çalıp özgürlüğüme koşar gibi uzaklaştım oradan.
Vay vay vay. Canan.
İçtin mi sen yine?
İçtim. Ne olacak?
Yapma.
Vay.
Leş gibi kokuyorsun yine ya. Uzak dur.
Ne demek kokuyorsun lan? Ha? Ne demek kokuyorsun?
Mümtaz. Bak yürü git, belanı benden bulma.
Ne güzelsin. Gel buraya.
Yapma ya.
Ne olacak yapsam?
Mümtaz. Gerçekten hiç iyi değilim ben.
Hı?
Bırak zaten sinirlerim bozuk.
Canan. Sevabına vururum lan seni.
Hadi ya.
Lan oğlum vururum seni.
Uzak dur.
Seni vururum.
Uzak dur.
Direnme Canan.
Yapma, ne yapıyorsun?
Direnme. Lan kes.
Mümtaz, ne yapıyorsun?
Yeter be. Yeter be. Geber ulan. Geber be.
Mümtaz. Mümtaz. Yapma, nefes alamıyorum.
Yeter be. Kaltak.
Mümtaz.
Geber ulan. Kaltak.
Nefes alamıyorum.
Geber. Gel lan buraya nankör piç. Gel lan buraya.
Fotoğrafa bakın. Fotoğrafa bakın, görmeniz gereken bir şey var.
Kimsin nesin bilmiyorum ama aferin delikanlı. İyi iş çıkardın. Murat, buraya bak.
Bu Mümtaz'ın son cinayeti değildi. Hayat'ın canına can katan annesi Mümtaz'ın bir sonraki metresiydi. Ve Mümtaz yine zil zurna sarhoş geldiği bir gün rahat durmadı. O kadının hayatına da elleri arasında son vermişti.
Nihayet o gün mutlu olabileceğim bir hayata başladığımı sanmıştım. Artık çalmıyordum. Emniyet müdürü bana sahip çıkmıştı. Beni okuttu. Polis akademisini bitirdim ve ilk görevimi yerine getirecektim. Mümtaz o gün yaptıkları baskında kaçmayı başarmıştı. Ben de onun izine düşmüştüm ve yerini tespit edip baskın yaptık. Odaları ararken birden Mümtaz çıktı karşıma. Elinde silah vardı. Bir anda gözüm döndü ve yapmamam gereken bir şey yaptım. Korku ve heyecanla tetiğe basmıştım. Mümtaz yere yığılınca karşımda minik, masum ve çok güzel bir kız çocuğu gördüm. Şaşkın, korkak ve masumca gözlerimin içine bakıyordu. Tek yapmam gereken sıkı sıkı bu yavruya sarılıp oradan uzaklaşmaktı.
Kimse bana öyle sarılmamıştı. Tek istediğimse onun da benim gibi babasız kalmamasıydı. Hayatım o olsun istiyordum.
O ölen benim. Sen, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Lütfen, lütfen biraz izin ver.
Hayat, hayat. Hayat.